Evet, değerli zıpkıncı dostlarım, hepinize selamlar, sevgiler. Umarım iyisinizdir güzel dostlar. Evet, hemen konuya gelelim sevgili zıpkıncı dostlar. Bildiğiniz gibi iki üç gündür Facebook, Instagram, çeşitli sosyal medya platformlarında paylaşıyorum. Zıpkında balık avcılığı için maalesef ki belge alma şartı getirildi iki gün önce değerli dostlar. Şöyle hemen ekran kaydına geleyim. Böyle görüyorsunuz galiba. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın aldığı kararla bu altı iki numaralı amatör amaçlı su ürünleri tebliğinde dostlar değişiklik yapıldı. iki bin yirmi beşe on iki nolu maddeyle değişiklik yapıldı. Maddeyi görüyorsunuz dostlar. bir Ocak iki bin yirmi altı tarihinden itibaren sualtı tüfe, tüfeği kullanarak avcılık yapacak kişilerin il ilçe müdürlüğünden dalma yöntemiyle avcılık yaptıklarını gösterir bir belge, amatör balıkçı belgesinin alınması zorunlu hale getirildi arkadaşlar. Yani mecburen e, bu belgeyi zıpkınla balık avı yapabilmeniz için almanız gerekiyor iki bin yirmi altının birinci ayından itibaren. Evet, şöyle kendime geleyim değerli dostlar. E, peki ben bu video kaydını neden yapıyorum değerli dostlar? Şimdi bildiğiniz gibi daha önceden beri zıpkınla balık avcılığı ve olta avcılığı amatör e, bir balık avı şekli olarak değerlendiriliyordu. İkisi aynı kategoriye sokuluyordu değerli dostlar. Yani e, bunlara bir belge alma zorunluluğu yoktu daha önceden. Yani belge vardı, belge yok değildi. Amatör balıkçılık belgesi e, vardı adı altında ama alma zorunluluğu yoktu. Yani herhangi bir ücret verip almak zorunluluğunuz yoktu. Şimdi bu son düzenlemeyle değerli dostlar, ikisi de amatör olmasına rağmen e, olta balıkçılığıyla zıpkın balıkçılığı ayrılmış oluyor. Zıpkın balıkçılığına e, belli bir ücrete tabi belge alma zorunluluğu getiriliyor değerli dostlar. Şimdi biz de ne yaptık e, değerli dostlar? Bazı arkadaşlarla şöyle bir yazı yazıp CİMER'e gönderdik değerli dostlar. Sizler de imkanınız varsa, yani E-Devlet'i herkesin var. E-Devlet'ine girip oradan Bu belgeyi kopyalayıp CİMER'e değerli dostlar yazınızı yazıp istekte bulunabilirsiniz. Naçizane ben böyle bir istekte bulundum. Şimdi ekran kaydına tekrar geçip size o belgeyi göstereyim değerli dostlar. Evet, şöyle ekran görüntülerinde heh, işte CİMER'e attığım belge, e, değerli dostlar, attığım istek dilekçesi. Ben tatil günlerinde veya fırsat bulunca hem stres atmak için hem de hobi amaçlı olarak oltayla ya da zıpkınla amatör balık avcılığı yapıyorum. Bilindiği üzere hem olta avcılığı hem de zıpkınla balık avcılığı amatör spor olarak nitelendirilir ve her, herhangi bir ücrete tabi belge alma zorunluluğu istenmezdi. Lakin Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı tarafından altı iki nolu tebliğde iki bin yirmi beş on iki nolu tebliğ ile yapılan değişiklik sonucu zıpkınla balık avcılığına sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi altı tarihinden itibaren ücrete tabi bir belgeyle av yapma zorunluluğu getirildi. Hem olta hem de sualtı tüfeğiyle av yapmanın ikisinin de amatör avcılık statüsünde görülmesine rağmen sadece sualtı tüfeğiyle balık avına ücrete tabi belge alma zorunluluğu getirilme kararının tekrardan değerlendirilmesini rica ediyorum diye böyle bir yazı yazdım değerli dostlar ve yazıyı CİMER'e gönderdim. Gördüğünüz gibi başvuru detayı, başvuru numarası falan hepsi burada değerli dostlar. Şöyle tekrardan kendimize dönelim. Evet değerli dostlar, şimdi ben sosyal medyada bunu paylaşmaya başladıktan sonra tabii birçok zıpkıncı arkadaşımızın daha henüz bundan haberi yok. Yani iki bin yirmi altıdan itibaren belge alma zorunluluğu, ücret verme karşılığında böyle bir şeyden haberleri yok. Ondan dolayı böyle bir video çekip YouTube'a da atmak istedim. Yani duyduğum kadarıyla güncel ücret değerli dostlar dört yüz doksan bir T L'ymiş bir sefere mahsus. Lakin e, bazı arkadaşlar diyor ki alalım gitsin ya beş yüz lira ne olacak diyor falan filan değerli dostlar. Konu e, beş yüz lira değil değerli dostlar. Yani şöyle izah edeyim size. Yani sarı öküzün hikayesi var. Onu size anlatayım, bilmiyorum. Daha önce duymayan arkadaşlar var mı? Bir ormanda aslanlar ve birlikte yaşayan geniş bir orman, böyle öküzler, inekler varmış, beraber yaşıyorlarmış. Neyse daha sonra Aslanlar bir plan yapmış. Biz bunları nasıl sessiz sedasız yiyebiliriz bu öküzleri diye. Ondan sonra bir elçi seçip göndermişler öküzlere. Demişler ki, o elçi demiş ki, ya demiş, biz işte sizi yemek istemiyoruz. Hiçbirinizi öldürmek istemiyoruz ama şu aranızda bir sarı öküz var. Bu sarı öküz sizin grubunuza da yakışmıyor, size de yakışmıyor. Bizim gözümüze de çok çarpıyor. Şu sarı öküzü bize verin. Ondan sonra size dokunmayalım. Sarı öküzü bize verin diyor. Neyse bunlar da toplanıyor, karar alıyorlar değerli dostlar. Ya diyorlar işte heyet kuruluyor, sarı öküzü verelim biz hepimiz kurtulalım diyorlar. Yani onu verelim gitsin diyorlar. Neyse bunlar toplanıp bir şekilde sarı öküzü veriyorlar aslanlara. Aslanlar tabii afiyetle sarı öküzü yiyorlar değerli dostlar. <clears throat> Ondan sonra bunun arkası gelmez mi? Durur mu? Durmaz tabii. Aslan bu. Aradan süre geçince tekrar acıkıyorlar. Tabii ne yapalım? Bir plan yapalım. Tekrar aralarından bir elçi seçip gönderiyorlar değerli dostlar. Diyor ki ya diyor işte aranızda öyle bir öküz var ki çok gözümüze çarpıyor. İşte kulağı kesik bir öküz var diyor. Bahane üretiyor. Tabii bahane bitmez. O öküzü de verin diyorlar işte. Kulağı kesik öküz. Size yakışmıyor diyorlar. Yani aranıza yakışmıyor. Öküzü verin diyorlar. Neyse. Tabii bunlar karar alıyor tekrar. Ya bütün sürüyü mü kaybedelim? Verelim gitsin diyorlar yani. Kulağı kesik öküzü de verelim. Ondan sonra tabii kulağı kesik öküzü de veriyorlar arkadaşlar. Tabii aslanlar abur cubur onu da yiyor. Ondan sonra aslan bu zaman geçince tabii gene acıkıyor. Gene bir bahane buluyorlar. İşte şu öküzü verin. O bitiyor, öbür öküzü verin. Teker teker böyle öküzleri hiç yorulmadan <clears throat> yiyorlar. Kimsenin de sesi çıkmıyor değerli dostlar. Sürü gittikçe <laughs> azalıyor tabii. üç beş ay sonra kimse kalmadı. Verecek kimse kalmıyor. Popülasyon bayağı bir azalıyor, azalıyor. Ondan sonra duruyor duruyor. Biz nerede yanlış yaptık diyorlar. Aralarından bir tanesi çıkıyor diyor. Ah diyor ah, biz ilk başta o sarı öküzü vermeyecektik diyor. İlk başta o sarı öküzü vermeyecektik. O gittikten sonra artık yapacak bir şey kalmıyor değerli dostlar. Şimdi bazı arkadaşlar da zıpkıncı dostlar da ne diyor? Ya verelim gitsin diyor. beş yüz lira bir seferlik ne olacak ki diyorlar. Şimdi değerli dostlar şunu söyleyeyim. Bu belge amatör avcılık belgesi kaç yıl oldu çıkalı ama bir ücreti yoktu. Yani isteyen alır isteyen almaz. Mecburiyeti yoktu. Daha sonra ne oldu? Bir iki sene geçti. Seneler geçti, yıllar geçti. Dediler ki ya bir sefere mahsus ücret alalım bundan. Değil mi? Ne olacak? Aramızdakiler de diyor ne olacak? beş yüz lira verelim alalım.
Yani daha sonra bunun ilerleyen yıllarda senelik aidata dönmeyeceğini kim garanti edebiliyor? Her sene belgenizi getirip harç karşılığında tasdik ettirmeniz gerekiyor olmayacağını, yani bu ücretin her sene alın, alınmayacağına kim garanti veriyor ilerleyen senelerde? Yani daha sonra başka bir şey çıkıp dallı budaklı böyle kara avcılığını hepimiz görüyoruz. Bilmeyen arkadaşlar varsa paylaşımların altına da yazmışlar zaten. İlk başta diyorlar bu kara avcılığına getiren, getirilen işte kurallar falan filan av bayileri hiç ses çıkartmadı diyor. Hiç kimse ses çıkartmadı. İşte belge al, şunu al, bunu al. Ne oldu sonunda arkadaşlar? elli bin tane yok telefon açacaksın, yok ava gideceğin yeri belirteceksin, yok izin alacaksın, yok ruhsatını yenileyeceksin, yok şunu yenileyeceksin. elli bin tane prosedür çıktı. İnsanlar ne yaptı? Kara avından soğudu arkadaşlar. Benim babam şahsen iki tane süper, süper fozemiz vardı bizim. Dededen atadan avcı yani adam. Biz de öyle büyüdük ufakken, duvarda asılı tüfeği alıp hayda giderdik ava yani. Sonra prosedür, prosedür, prosedür. İnsanlar illallah etti, sarı kağıttı, bilmem neydi. Heyet raporuydu. Bıktı, usandı insanlar. Ne yaptılar? Benim babam iki süper fozemiz vardı, iki de çiftemiz vardı. Adam bıkkıntısından götürdüğü silahları karakola te- teslim etti ücretsiz olarak yani. İnanılmaz güzel tüfeklerdi yani. Gitti kara avını bıraktı adam yani seksen küsür yaşında şimdi. Soğudu ki binlerce insan böyle soğudu kara avından. Değerli dostlar, mesele bir beş yüz, altı yüz, üç yüz, dört yüz değil, para değil yani. Sarı öküz meselesi. Mesele onu vermemek. Yani bunun arkası gelecek, ben size söyleyeyim. İşte tamam zıpkınla dalmak için belgeyi aldın. Ondan sonra ehliyet gibi yarın bir gün vay efendim şurada daldın, burada daldın, yasak yerde daldın, puanını düştüm, şamandırasız daldın, puanını düştüm. İşte dalacağın yeri bize bildireceksin, puanını düştüm. Fazla balık buldun, vurdun, limit aşımı oldu, puanını düştüm, belgene el koydum. İşte kursa gideceksin, tekrar belge alacaksın, eğitim alacaksın. Ya elli bin tane prosedür çıkmayacağına kim garanti verebilir yani? Yani velhasıl kelam federasyon sağda zaten sessiz. Bazı arkadaşlar buna diyor federasyonda parmağı var. Yani bunu yarın bir gün şu eğitim verecek, bu eğitim verecek, mecburi eğitime dönüşmeyeceğini kim biliyor? Rant kapısına dönüşmeyeceğini kim biliyor? Yani Ehliyet alır gibi insanlar kursa gidecek, zıpkın için ruhsat alacak, bilmem ne. Ortada elli bin tane para dönecek dostlar. Yani duyarlı olalım dostlar. CİMER'e atın. Siz de bir en azından hani bir hikaye var ya. Gerçi çok bu videoda hikaye anlattım ama bunu da anlatayım. Karınca hikayesi var. İşte karınca bir gün eşyalarını falan filan yemenini hazırlamış, sırtına atmış böyle. Yola düşecek işte, hazırlık yapıyor. Görenler de işte ya diyor karınca nereye gidiyorsun diyorlar. O da diyor ki ben diyor işte hacca gidiyorum, Kabe'ye gidiyorum, Mekke'ye gidiyorum işte diyor. Oralar diyor tavaf edeceğim, hacı olacağım falan filan. Ya diyor sen minnacık küçücük bir karıncasın. Oralara gidene kadar ölürsün. Yolda üstüne basarlar, ezilirsin, gidersin falan filan ölürsün. Hiç gitme diyorlar. Ya bu da diyor ki varamasam da uğrunda ölürüm diyor. <laughs> Aynen öyle. Biz de elimizden geleni yapalım. Yani bir şey yapmadık demeyelim. En azından çabaladık deriz yani. Öyle değil mi değerli dostlar? Ben bu videonun altına da yazılı olarak CİMER'e attığımız dilekçenin e, kopyasını yapıştırıyorum. Siz de yani bir iki dakikanızı ayırıp CİMER'den gönderebilirsiniz. Allah sonumuzu hayretsin diyoruz. Hepinize sağlıklı dalışlar diyorum değerli zıpkıncı dost. Ha şu da var. Yani iki üç gündür ben paylaşım yapıyorum. Hiçbir böyle üretici firma olsun, satış yapan bayiler olsun, hiç kimseden ses çıkmıyor. Bu iş aslında en çok onlara da dokunacak. Ucu onlara da dokunacak. Neden? Şimdi adam çoluğunu çocuğunu alıyor yazın böyle bir Alanya, Antalya, Mersin on beş günlük bir tatile gidiyor değerli dostlar. Orada tabii tatilde denizi görünce hevesleniyor, canı çekiyor. Böyle bir balık diyor. Çocuklarımızla eğlenelim, yiyelim, belki bir balık vuralım. altmışlık bir zıpkın alıyor oradaki bayiden. Bir de maske alıyor, giri veriyor suya. Kayaların arasında kıyıda böyle bir iki metrede dolanıyor. Ondan sonra bir iki kefal vurursa da ailesi de yiyor. Vuramazsa da en azından memleketine döndüğü zaman ne yapıyor? Heves ediyor, hevesleniyor değerli dostlar. İnsanlar diyor ki işte şu malzemeyi de alayım, bunu da alayım, e, malzemeleri toparlayayım, bu işe biraz daha teferruatlı gireyim. İşte e, tüm malzemelerini toparlıyor. Daha sonra diyor işte belki ilerleyen zamanda kurs da alırım diyor. Eğitimini de alırım diyor. Yani bir giriş yapma vesilesi oluyor değerli dostlar bu. Ama şimdi öyle ben tatile gittim. Şuradan bir bayiden zıpkın alayım, denize gireyim, yok. Yasak oldu. iki bin altıdan itibaren tabii belge isteyecekler. Bu insanları denizden soğutur diye düşünüyorum değerli dostlar. Hepinize selamlar, sevgiler. Yani şu da var yani. dört yüz beş yüz lira büyük para yani. Gerçekten insanlara dokanır ya değerli dostlar. Şu devirde zaten ekonomik kriz.
Yani ücretsiz olsaydı bari şu belge. dört yüz beş yüz nedir? Ücretsiz olarak kağıt neydi? otuz kırk lira bir kağıt ücreti alırsın verirsin. Formalite icabı. Yani amaç buysa, amaç para kazanmak değilse böyle yapılabilir devlet yani. Nedir yani? Herkese selamlar, sevgiler. Elimizi taşın altına koyalım dostlar. Ne kadar çok dilekçe gönderirsek o kadar başarı olma şansı var diye düşünüyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıklı dalışlar. Öpüyorum sizi zıpkıncı dostlar. Lütfen duyar-, duyarlı olun. Hadi selametle.